Merhabalar.
Merhabalar.
Tam beş sene önce yine bir cuma günü burada bir röportaj yapmıştık.
Evet.
Büyükşehir seçimi ertelenmiş. Hani bugün de gördük, tesadüfen konuşmak istedik. Birkaç tane sorumuz var.
Evet, buyurun.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa Cumhurbaşkanlığında hangi partinin adayına oy vereceksiniz efendim?
Yani hangi partinin adayına oy veririz derken daha çok e, yani biz e, şöyle bir şey yapmalıyız ilk önce. E, takım tutar gibi e, parti tutmaktan vazgeçip bize, topluma, çocuklarımıza en faydalı adayın kim olabileceğini güzel bir akıl süzgecinden geçirdikten sonra adayımızı belirlemeliyiz. Şahsen.
Şu an kim var mesela aklınızda?
Bakın şahsen benim şu anki adayım ve kazanabilecek adayın, en güçlü adayın, en zeki adayın benim kanaatimce İmamoğlu'nun olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Niye olduğunu düşünürseniz.
Niye efendim?
yirmi iki yıllık ya da yirmi beş yıllık mı?
yirmi üç yıl AK Parti.
yirmi üç yıllık A K P iktidarının yenildiği tek adam İmamoğlu'dur.
Yendi, evet.
Tek adam İmamoğlu'dur.
Üç sefer hem de.
Hem de üç sefer üst üste.
Evet.
Ve seçimlerini iptal etmelerine rağmen. Ve büyük bir farkla kazandı. Ama şimdi derseniz ki neden İmamoğlu? Yani İmamoğlu'nun e, çok kucaklayıcı bir siyaseti var.
Dili önemli diyorsunuz.
Kesinlikle zaten siyasette ve sosyal hayatta en önemli olan şey insanlarla girdiğiniz diyalog dilidir. İmamoğlu da hakikaten bunu çok güzel başarabiliyor. Kürtlere çok güzel yanaşabiliyor. Türk insanlarına güzel, çok güzel yaklaşabiliyor. Toplumu çok güzel kucaklayabiliyor. En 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 güzeli de on altı milyon, bak sadece İstanbul'dan sorumlu. Şu anda İstanbul'un belediye başkanı ama on altı milyon insan için çalışıyor. Diğer belediye başkanlarının yaptığı gibi seçilen e, A K P'nin aldığı e, ilçelere veya C H P'nin aldığı ilçeler diye ayrım gözetmeksizin, ırk, dil, din gözetmeksizin çok güzel hizmetlerde bulunuyor.
Hizmet odaklı.
Kesinlikle hizmet odaklı.
Peki İmamoğlu'na bir tavsiyeniz, bir isteğiniz olur mu? Karşınızda ne söyleyeceksiniz?
Var. İmamoğlu'na benim özellikle bir tavsiyem var. Hakikaten benim kafamda bu soru vardı. Ben bunu şu anda gerçekten karşısında olsam da bunu söylerdim ona.
Söyleyin, dinleyecek.
Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Biz geçenlerde böyle bir propaganda açıldı ya, siyasetten normalleşme. Aslında siyasetten normalleşme değildi. O İmamoğlu'nu düşürme olayıydı.
Öyle mi?
Tabii tabii. Bunu niye? <clears throat> Özgür Özel, Özgür Özel siyaseti normalleşme adı altında gitti e, A K P Cumhurbaşkanı, yani Cumhurbaşkanı'yla görüştü değil mi?
Evet, aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı.
A- aynı zamanda AK, AK Parti'nin genel başkanı olan Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la görüştü.
Bu neydi biliyor musunuz? Ben, ben bunu şu şekilde okuyorum. İmamoğlu'nun kazanabilecek Cumhurbaşkanlığı adayı olması durumunda kazanabilecek aday olduğu için ne yaptılar? A K P ne yaptı? A K P ne yaptı? Bu sefer Özgür Özel, evet şu anda Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanıdır. Ama ben onun siyasetinin, e, İmamoğlu'nun siyasetinin bir tık altında, hatta iki tık altında olduğunu düşünüyorum. Buna ne yapıyorlar? Diyorlar ki biz, tabii tabii ben öyle okuyorum onu.
AK Parti öneri o konuşma.
Diyorlar ki biz İmamoğlu kazanmasın, Özgür Özel'e şunu bir sindirelim. Özgür Özel, aslında sen Cumhurbaşkanı adayı olabilecek bir adamsın. Sen İmamoğlu'nu ekarte et, sen gel, tabii sen gel Cumhurbaşkanı adayı ol.
Genel başkan olarak.
Tabii genel başkan ve Cumhurbaşkanı adayı ol. Ama biliyorlar ki toplum şu anda Özgür Özel'den çok, Özgür Özel'den çok e, İmamoğlu'nu istiyor. Dolayısıyla böyle bir seçim rekabetinde Özgür Özel'in aday olması durumunda Özgür Özel'in düşünebileceğini ben buna kanat getiriyorum.
AK Parti kandırır mı açıkça? Onu mu demek istiyorsunuz?
Yani şu anda o olaya düştü. AK Parti kandırdı da zaten. Dediler ki siyasetten normalleşme, siyasetten normalleşme adı altında getirdiler. Konuştular, ettiler ama sonradan ne yaptılar? Bak her şeyde yaptıkları, her siyasette geri adım attıkları gibi <clears throat> hiçbir siyasetleri tutmadıkları gibi bu da tutmadı. Dedi ki ya biz aslında Özgür Özel'e şey siyasetten normalleşme yapmadık. Biz muhalefeti normalleştirmeye çalıştık.
Evet, söylediler onu.
Ve ben bunu hakikaten Özgür Özel'e benim bir öz eleştirimdir. Öz eleştirimdir. Bunu kesinlikle eğer duyarsa, duyarsa bunu bunu kesinlikle böyle bir yorumlasın kendice. Özgür Özel'in geçenlerde e, Sinan Ateş, Tahir Elçi ve o Suriye'deki şey e, Urfa'daki Ateş ailesinin ne yaptı? Dediler ki biz işte onlar böyle bir hukuksuzluğa uğramış. Bu insanlar bir cinayete kurban gitti. Failleri meçhuldür. Biz bunları gideceğiz Cumhurbaşkanı'na söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bunlara böyle bir adalet yolunu aç. Bu ne kadar anormal bir şey biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı adalet midir? Değil. Sadece devletin başı, devletin başı. Var olan bir hukuksuzluğu, gerçekleşmiş bir hukuksuzluğu Özgür Özel Cumhurbaşkanı eliyle biraz daha hukuksuzlaştırarak hukuka müdahale etmesini istedi.
Amca çıkar mısın? Bak amca on sefer söyledim.
Hukuka müdahale etmesini istedi. Dedi ki sen, yani açıkça ben öyle okudum. Dedi ki sen hakimlere, savcılara bir yönlendirme yap da bu adamların davalarını çözsünler. En büyük hukuksuzluk budur aslında.
Peki. Efendim diğer bir soruda bazı kesim diyor ki otuz bir Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olmuştur. Dolayısıyla AK Parti dört sene gereksiz yere ülkeyi işgal etmemesi lazım. Erken seçime ihtiyacımız var. Var. Bir kesim de hayır diyor, seçim zamanında olsun. Siz ne düşünüyorsunuz?
A K P'nin A K P'nin yürüttüğü bu Ali Cengiz oyunlarında artık hepimiz hemfikiriz. En azından e, belli bir I Q seviyesi olan her vatandaş A K P'nin seçimlerde siyasetle yürüttüğü bu Ali Cengiz oyunlarında neler ol- neler olduğunu biliyoruz.
Özür, evet.
Hatta e, Muharrem İnce'nin bile kazandığına dair bazı iddialar vardı.
İddia mıdır, iddia mıdır, değil midir? Ben tabii onu bile, ama ben eminim ki kazanmıştır. Eminim, tabii eminim ki kazan. Kılıçdaroğlu da çok büyük bir oy, oy oranıyla kazanabildiğine inanıyorum. Ama ne yaptılar?
Sandıkta bir şeyler mi oldu?
Ya abi ya kedi girmiştir, ya kuş girmiştir, ya biri tünemiştir, ya bir şey olmuş, ya elektrik kesilmiş.
Peki benim sorum erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Bence yarın seçim olmalı.
Hemen.
Mutlaka. Niye? Ya hukuksuzluk diz boyu, cinayetler diz boyu, kriz kriz başını almış gidiyor.
Uyuşturucu var.
Tekerleği patlamış bir kamyon gibi yukarıdan aşağı iniyoruz. Nereye çarpacağımız belli değil. İç politika aynı, dış politika aynı. İç politika aynı, dış politika aynı. Dün terörist dediklerine bugün dost diyorlar. Dün katil dediklerine bugün ailece görüşüyoruz diyorlar. Sisisi aynıydı, öbürü aynıydı, şu aynıydı. Geçen gün ya geçenlerde daha demiyorlar mıydı? ÖSO işte Kuvayi Milliye'dir. Ya ÖSO Kuvayi Milliye'ydi. Şimdi niye ÖSO bizim kapımıza dayandı, bayrağımızı yaktı ya? Niye bizim esnafımızın orada malını, mülkünü, e, kamyonunu, şuyunu buyunu talan etti? Biz oradan gidemiyorduk ya. Bunu, bu, hayır yönetemiyor ya. Kesinlikle yönetemiyor. Kesinlikle yönetemiyor ya. Ya şey e, ekonomi bakanı, ekonomi bakanı geçen ne dedi biliyor musunuz?
AK Parti basın
Ekonomi bugün şey almaz mesela. Bizden bugün şu saatte vergi almaz. Niye? Çünkü güneş kapandı ya, bulutlar. Ya sizden güneş vergisi alacağım diyor ya. Muğla'da diyor güneş çok fazla çıkıyor. Oradan diyor vergi alacağız ama Giresun'da diyor güneş kapalıdır, oradan almayabiliriz. Bu nedir ya? Çocuğumuzun bezinden alıyor. Çocuğumuzun bezinden. Ya şuna baksanıza, bak şuralarda insanlar ya kaç tane bilmiyorum, burada kaç tane S M A hastası olan aileleri var bilmiyorum. S M A hastasının yurt dışında tedavisi altmış iki milyondur.
iki milyon dolar, evet.
altmış iki milyon. Bizim Cumhurbaşkanlığına sarayda harcadığımız para ne kadar biliyor musun günlük? elli yedi milyon. Ya böyle bir şey var mı? Saniyede ya saniyede milyonlar gidiyor. Binler gidiyor. Biz
Peki diyorlar ki Türkiye seçimle vaktini heba etmemeli. Daha eskiden koalisyon döneminde seçim vardı. Seçime Ömer Çelik dedi ki böyle bu tamamen bir e, yalan, halkın böyle bir isteği yok. Biz de sokakta röportaj yapıyor, yüzde yetmiş halk istiyor.
doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Çünkü ona ona bakarsanız ona bak ona diyor ki onlara bakarsanız ekonomik kriz de yok. Muhalefet yani e, A K P muhalif insanlar bir kriz oluşturmuş. Ona bakarsanız öyle. Ama gerçek o mu? Gerçek o mu? Değil. Aa burada insanlar ne yapıyor? Biz yakıtı elli liraya alıyoruz. Ya birinin bir buna müdahale etmesi lazım. Bunun olması için ne? İktidarın değişmesi lazım. Ya artık yandaşlara
İktidar değişirse çözüm olur mu?
her şey iktidarın elinde değil mi? A K P iktidara gel. Benim bir tane ajandam var biliyor musunuz?
Hı?
Şöyle bir baktım, geçmişe doğru gittim. A K P'nin iktidar olduğu ilk dönemlerde dolar ne kadardı biliyor musunuz? bir altmış.
Tabii tabii biraz bir şey.
bir altmıştan ne kadar oldu şu anda? otuz beş. Adamlar diyordu ya.
otuz, hasım otuz üç.
Ya bir tanesi çıktı ya, Yiğit Bulut diyordu. Dolar üç lirayı bulsa gel benim yüzüme tükürün. Yani biz haya ederiz.
Bakan
Biz haya ederiz ama böyle milletle dalga geçiyorlar.
benim birisi on bin lira olacaktı. Dava açtılar. Dava günü on bir lira çıkmıştı.
Dava günü, hatta bunu Erbakan'ın oğlu söyledi.
Evet.
O gün, o gün ve adam, davayı açan adam o gün mahkemeye diye gitmemişti.
Evet.
Hani böyle bir kaosun içinde ne beklersiniz ki?
Peki diğer soru. AK Parti yirmi üç yıldır ülkeyi tek başına yönetiyor. Kimisi diyor ki köprü, yol, baraj, İHA, SİHA Türkiye'yi uçurdu, kafeler, lokantalar dolu. Kimisi de diyor ki AK Parti bizi batırdı, ev almak, araba almak imkanı yok. AK Parti artık beş yıldır yapamıyor. AK Parti'nin yirmi üç yıllık yönetiminden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Yani bunu varsayımlar üzerinden konuşamazsınız. Reel sayılar var, matematik var, gerçeklikler var, tamam mı? Rasyonel gerçeklikler var. Ne yaparsınız? Eğer kriz yoksa, eğer kriz yoksa o zaman niye bu kadar her şey pahalı?
Dünyada var diyorlar, pandemi oldu, şu oldu, bu oldu, doğru çözüm.
Diyor ki biz yol yaptık, köprü yaptık. Tamam, yol yaptınız, köprü yaptınız. Hayır, yolu köprüyü siz yapmadınız. Yolu köprüyü siz yap işlet devret modeliyle, yap işlet devret modeliyle taşeron şirketlere yaptırdınız. E hani diyordunuz bizim paramız gitmedi, değil mi? Madem paramız gitmediyse bizim bugüne kadar verdiğimiz Ulaştırma Bakanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na, ona buna verdiğimiz paralar nerede?
Vergiler nereye gidiyor?
Vergiler nereye gitti?
Amcacığım
Yol, köprü. Ya diyor ben size yol... Diyorlar ki biz size yol yaptık, köprü yaptık. Ya yol yeniliyor mu? Köprü yeniliyor mu? Siz şu amcanın eğer gerçek bir ekonomik kriz içinde olmadığını düşünüyorsanız amcanın gidip marketten neler aldığına bakacaksınız.
TÜİK doktor muayenesine otuz dört lira dedi, ev kirasına beş bin sekiz yüz lira dedi, yumurtaya iki lira dedi. TÜİK'in çıkışları nasıl?
Ya hiçbir şey değil. Ya, yapılacak tek bir gerçeklik var. Cumhurbaşkanı bir ara gitti ya kooperatif e, e, marketten bir şeyler aldı. Yapılacak tek şey bak en avukatlar, tamam mı? Avukatlar, esnaflar ve vatandaşların da şahitliğinde sepetini alırsın, gidersin marketten alırsın ve dersin ki sonuç bu. Pazara uğruyorlar mı? Ya bir tane A K P yöneticisinin pazara geldiğini gör. Ya düşünsene, savcı Sayan gibi biri bile artık isyan etti. Savcı Sayan, tabii savcı Sayan geçen gün ne dedi biliyor musunuz? Biz bir çayın elli liraya içildiği bir kahvehanenin kapısını açamıyoruz. Ya biz bunu değiştireceğiz, ya biz bu siyasetimizi değiştireceğiz, ya biz bu siyasetimizi değiştireceğiz, Ya da halka inemeyeceğiz. Tabii ve ya da biz bu iktidarı kaybedeceğiz. Gerçi Savcı Sayan geçenlerde ben ona son bir şey söylediğimde beni dava etti. Şu anda Savcı Sayan'ın benim hakkımda açtığı üç tane dava var. O da ayrı bir şey. Artık o ne, ne ya hukuk yani. Ya böyle bir gerçek var.
Yani yönetemiyor, memnun değilsiniz.
Abi yönetemiyor. Ya nasıl yönet? Ya nasıl yönet?
Para yoksa diyor kafeler dolu, lokantalar dolu, ha, yalan söylüyor diyorlar.
Dolu. Do hay dolu dolu. Dolu kimlerle dolu? Araplarla dolu, işte yurt dışından gelenlerle dolu. Bir doları bir doları otuz beş liraya bozan adamlarla dolu. Bir dolar, bak bazen söylüyorum arkadaşlara, diyorum ki dolar şu kadar pahalı oldu, işte şu kadar yükseğe çıktı falan fistan. Millet diyor ki ya biz dolarla alışveriş yapmıyoruz. Sen dolarla alışveriş yapmıyorsun garibim, senin zaten dolarla alakan yok. Bu ne oluyor? Gerçek şudur. Bu çocuğun, bu çocuğun bir dolara aldığı bir ayakkabıyı, bakın bu çocuğun aldığı bir ayakkabıyı adam dolarla aldığı zaman o otuz beş tane ayakkabı alacak, bu çocuk bir tane ayakkabı alacak.
iki bin dokuzda iki yüz lira çıktığı zaman yüz otuz iki dolar yapıyordu. Şimdi altı dolar yapıyor. Geçen birisi yazmış bir karpuz iki yüz lira diye. Ben de çarptım. dört bin iki yüz doksan lira yapıyor T L ile.
Evet.
Yani yirmi iki tane karpuz, yirmi bir karpuz gitmiş.
Evet öyle öyle. Gidiyor. Ve bunlar ve sadece karpuz. Karpuz gitti, ekmek gitti, yoğurt gitti, şu gitti, bu gitti. Temel besin gıda.
Seçim olsa ne olur? AK Parti kaybeder mi?
Ya şöyle bir şey, sonuçta e, A K P'nin iddiasına göre en azından e, e, seçim kurulunun bize da verdiği verilere göre yüzde altmış iki oyla mı kazandı? yüzde elli iki miydi? Bir oyla kazandı. Ama bizim yapabileceğimiz tek şey, yapabileceğimiz tek şey bu arkadaşlarımıza, bu dostlarımıza, çevremizdekilere bunların ne kadar hukuksuzca davrandığını, gelecek bir seçim olsa, bizim de yargılayabileceğimiz bir hükümetin olduğu bir hükümet olsa aslında bunların böyle olmadığını, aslında insanların cinayetlere kurban gitmeyeceğini, hatta olsa bile kimlerin faillerinin olabileceği, bak bunun artık ayyuka çıkmış, ayyuka çıkmış, neler olabileceğini görürsünüz. Yani şu an
Diyorlar ki bir sene önce seçim olmuş, yüzde elli bir almış. Neyin peşindesiniz? Karşı çıkıyorlar erken seçime. Bir sene önce seçim olması lazım.
yani yani seçim, tabii iradeye saygı duymak lazım her zaman.
Ne istiyorsunuz?
İradeye saygı duymak lazım. A K P e, bu seçimde kazandı, kimse sokağa, hatta öyle diyorlar değil mi? İşte muhalefet darbe yapacak, muhalefet şöyle yapacak, böyle yapacak diyorlardı, diyorlardı. Kazandı. Ama biz kanıtlayamadığımız bir hukuksuzluğun karşısında ne yaptık? Önümüzü ilikledik durduk. Dedi ki kazanmışsınız, tamam. Peki kazanmanın sonucu bu muydu? Hatta diyorlardı ya biz çocuklarınıza çorba vereceğiz, okullarda yemek vereceğiz. Öyle bir duruma gelmişiz ki, öyle bir duruma gelmişiz ki çocuklarımıza çorba verin diyoruz. Hangi anne, hangi baba bunu hangi sadist bir siyasetle yapabilir ki?
Bak bu, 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 bu kadar açık bir şey ya. Yani biz, biz, biz hiç mi etrafımızı görmüyoruz? Biz hiç mi bu hukuksuzlukları görmüyoruz? Biz hiç mi bunları görmüyoruz? Daha yani bu halkımızın, milletimizin görmesi için ne yapmamız lazım? Herkesin mi sokağa çıkması lazım? Veya sizin gibilerin herkese mi mikrofon uzatması lazım? Ya anlatamıyoruz. İnsanlar diyor ki ya işte din var, iman. Ya kardeşim din, iman, ahlak bu A K P ile gelmiş bir şey değil. Bu A K P ile gidecek bir şey de değil. Bu A K P ile gidecek bir şey değil. Biz bunları artık aşalım. Hukuksuzluk, bir ülkede hukuksuzluk olmaz. Hukuksuzluk olduğu zaman o ülkede, o ülke her şey olmaya müsaittir. Biz, biz tabii tabii biz şu anda perdelerimizi kalmış, kaldırmışız. Ülkeyi, memleketi Arap cennetine döndürmüşüz. Adamlar sefasını sürüyor, biz cefasını çekiyoruz.
Peki efendim. Selahattin Demirtaş yapılan yerel yargılama sonucu kırk iki yıl hapis cezası aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi de etmedi diyor. Siyasi bir sonuç diyor. Siz bu kırk iki yılı nasıl görüyorsunuz? Hak etti mi etmedi mi efendim?
Şimdi şöyle, e, Selahattin Demirtaş zaten bir altı yıl, yedi yıl boyunca bir içeride e, yar, yani yargı süreci adı altında durdu değil mi? Ondan sonra karar verildi. Dediler ki bu altı yedi yıl boyunca, altı yedi yıl boyunca dediler ki Selahattin Demirtaş işte otuz beş tane vatandaşımız öldürüldü. Bu adamın, bu insanların ölümünün birinci faili Selahattin Demirtaş'tır ve bunu Türkiye halkının benliğine öyle veya böyle bir şekilde, tabii inananlara diyorum, bir şekilde oturttular. Ama ama ne oldu? Selahattin Demirtaş, Selahattin Demirtaş bu süreçte kendini insanlara ne kadar suçsuz, aslında ne kadar demokrat, aslında ne kadar insancıl bir insan olduğunu kanıtladı. Ama onlar bu altı yedi yıllık süreç içerisinde tabii yazılarıyla, yazılarıyla, kitaplarıyla, okur yazarlığıyla, avukatları aracılığıyla, savunmalarıyla hepsini zaten ee, sosyal medyada bir şekilde paylaştı. Artı geldi, mahkeme bunu yargıladı. Dediler ki evet, Selahattin Demirtaş'ın bu adamların ölümüyle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Yargı böyle bir karar verdi mi? Verdi. Ve onun hemen sonrasında Erdoğan ne dedi biliyor musunuz? Erdoğan dedi ki karardan sonra
Peki cezayı neden aldı yargı ona çevirdiyse?
karardan sonra Erdoğan dedi ki bizim yüreğimize su serpildi. Bizim otuz beş tane vatandaşımızın ölümünün sebebi olan Selahattin Demirtaş kırk iki yıl ceza aldı. Selahattin Demirtaş'a, Selahattin Demirtaş'ın bu adamların ölümüyle hiçbir alakasını olmadığını söyleyen yargı, neden sen çıkıp demiyorsun ki hayır, bu adamın bu insanların ölümüyle hiçbir alakası yok?
Cezayı nereden aldı efendim?
Cezayı nereden aldı?
Ceza
Yani o Kobani'de ölen kişilerle alakalı almadı mı bu cezayı?
hayır.
Toplum öyle bilmiyor işte, evet.
Toplum bilmiyor bunu. Abi toplum, biz dinliyoruz. Dinliyoruz. Karşımızdaki ne dese, şu anda demin İmamoğlu konuştu. Ben geldim dinliyorum. İmamoğlu'nun söylediği her şeyin doğruluğunun, bağlayıcılığın ne kadar olduğunu ben nasıl anlarım? Ancak bir şey mi söyledi? Araştırırsın, bakarsın var mı yok mu? Bu işin gerçekliği ne kadar? Selahattin Demirtaş'a bu cezanın o adamların ölümüyle alakasının olmadığını söyleyen hakimler ve savcılar şunu söylemeliydi.
Demirtaş Kobani ile ilgili ceza almadı diyorsunuz.
Almadı.
Tamam.
Ama neyle al? Ama neyle aldı? Attığı tweetlerle, işte yaptığı açıklamalarla, yazılarıyla ve bunu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi defalarca, defalarca Selahattin Demirtaş'ın ve Kavala'nın acilen hemen serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Ve biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi üyesi bir ülkeyiz. Tarafıyız ve e, kararları bizim için bağlayıcı olmalı.
Acaba tweette Kobani tweetleri olabilir mi?
Yani tabii o tweetlerinde Kobani tweetleri de vardır. Ama e, mahkeme bunlarla ilgili ve hayır, yargı zaten bunların bir siyasi söylemler olduğunu söylüyor. Bunları e, özgürlük çerçevesinde yani e, e, tabii tabii yani bunlar çok normal karşıladı.
O çıkışları.
Zaten bunlar suç teşkil eden bir şey değil. Selahattin Demirtaş'ın böyle ve Selahattin Demirtaş'ın e, dosyasında sonunda gizli tanık var. Selahattin Demirtaş'ın basına açık konuştuğu konuşmalardan ve basına açık attığı tweetlerde gizli tanık var. Gizli tanık bu e, açık konuşmaların neresinde gizli tanıklık var? Selahattin Demirtaş, ya şöyle, Selahattin Demirtaş'ın ne kadar adil, ne kadar onurlu bir insan olduğunu, bak Selahattin Demirtaş'ın söylemlerinin siyasi hayatı boyunca söylemlerinin hepsi çıktı. Hep, hepsi çıktı.
Bunlar hak etmedi diyorsunuz.
Bak seçim sürecinde dedi ki aslında işte o Meral Akşener'di, Sinan Oğan'dı. Aslında dedi seçim şu anda sadece Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan arasında gidiyor ve dedikleri çıktı. Dedi ki dış siyaseti siz böyle yaparsanız insanları kutuplaştırırsınız ve ülke kaosa döner ki oldu.
Etmedi. Sonra Türkiye nereye gidiyor? Bitirelim bunlar. Cuma
Türkiye, Türkiye nereye gidiyor? Türkiye şu anda demin de dediğim gibi tekerleği patlamış bir kamyon gibi yukarıdan aşağı iniyor.
nereye gidiyor?
Kimin başına kimin başına devrileceği belli değil. Kimin başına devrileceği belli değil. Yapmamız gereken tek şey, yapmamız gereken tek şey acilen bir seçime gidip kendimizi toparlamamız lazım.
Erken seçim şart.
Sadece bir de bir de şunu söyleyeceğim, bir de şunu söyleyeceğim. İnsanlara Selahattin Demirtaş'la ilgili son bir şey söyleyeceğim. Selahattin Demirtaş'ın kitaplarını okuyun ve Leylan'ı okuyun, Leylan. Selahattin Demirtaş'ın o yazdığı kitap, James Cameron gibi biri eğer şu anda sinemaya uyarlasa Oscar'lık bir filmdir.
Rüya içinde rüya görüyor. Yani öyle çok ütopik bir kitap yazmış. Hatta bunun Hollywood'da bir tane kitabı da, bir filmi de var. Leonardo DiCaprio'nun oynadığı Rüya içinde Rüya gibi bir filmi var. Yani biz hukuksuzluğu aynı rüya içinde rüya.
Ona mı benziyor kitap?
Ben şeyi bilirsiniz belki, Dostoyevski'yi bilirsiniz. Ben Dostoyevski'nin iki kitabı var. Dostoyevski Dostoyevski'nin iki kitabı şu anda bizim ülkemizi o kadar güzel anlatıyor ki. Suç ve Ceza. Diyor ki bizim bu Suç ve Ceza bizim halkımıza aslında canlandı. Diyor ki şu anda bizim çocuklarımız uyuşturucuda, hırsızlıkta, orada burada değil mi? Yoksulluktan. Suç ve Ceza'daki karakter ne diyor biliyor musun? O da bir açlıktan bir hırsızlık yapıyor ve cezaevine giriyor. Diyor ki kralın benim açlığımdan haberi var mı? Ben bu kadar açken, kral zevk-ü sefa içindeyken ben hırsızlık yapmışım. Bunun ondan haberi var mı? Yok. Bir de Adalet diye bir kitabı var. Diyor ki bir adam, ben bunu hep Selahattin Demirtaş'a uyarlıyorum. Çok onurlu, çok dürüst bir adamdır. Ticaret yapıyor. Bir, bir yere gidiyor, bir bara gidiyor, bir otele gidiyor, bir kalıyor. Orada arkadaşı öldürüyor. Oyla bir arkadaşı gidiyor, arkadaşını öldürüyorlar ve bıçağı onun çantasına koyuyorlar. Ve hiç sorgusuz sualsiz bir şekilde bakıyorlar, ediyorlar, paldır kültür ce- ceza, cezaevine atıyorlar. Adam yıllarca kalıyor ve cezaevinde ölüyor. Ölmeden önce ne diyor? Ve ölmeden önce ne diyor biliyor musunuz? Zaten ondan sonra şey oluyor, e, suçsuzluğu ispatlanıyor bir şekilde. Diyor ki sizin bir insana yapabileceğiniz en büyük kötülük aslında adaletsizliktir. Ben adaletsizlikle bu haldeyim. Selahattin Demirtaş'a yapılan en büyük suç şu anda adaletsizliktir. Bizim ülkemizin en büyük sıkıntısı, en temel sorunu, en temel sorunu adaletsizliktir, hukuktur. Biz hukukla terbiye ediliriz. Biz hukukla terbiye ediliriz. Biz polis jopuyla terbiye edilmeyiz. Polis kolluk kuvvetlerini bu halkın karşısına koymuşlar. Bunlar polisi, kolluk kuvvetlerini milletin başına bir sopa gibi kullanıyorlar. Milletin polisini milletin karşısına koyuyorlar. Ya şey, bu kayyumlar ya. Kayyumları görüyor. DEM Parti, DEM Parti günlerdir yürüyüşte. Günlerdir. Ya Y S K demiş ki bu adam, bu adam demiş seçime katılabilir. Seçilebilir. Kaldı ki seçildi. Seçildikten sonra hangi gerekçeyle siz bu adamı görevinden alıyorsunuz?
Diyorlar ki davaları devam ediyordu. Dem bilerek ona aday koydu. Dolayısıyla dava şimdi kesinleşti. Biz de görevden aldık diyorlar.
Bakın ben size şöyle bir şey. Bak ben bak ben size şöyle bir şey söyleyeyim. doksan sekizde Erdoğan e, belediye başkanı be, belediye başkanı iken çok güzel bir şey. Erdoğan belediye başkanı iken Erdoğan'ı görevden aldılar değil mi?
Pınar, aa evet. Erdoğan e, o dönem ülke hangi anayasayla yönetiliyordu? Darbe anayasasıyla.
Aynen.
Ülke, ülke darbe anayasasıyla yönetiliyordu.
Aynı anayasa, seksen iki anayasa, evet.
Ay, o da. Erdoğan'ı görevden aldılar. Erdoğan bir şekilde şeye gitti, cezaevine gitti. Çok hukuki bir şekilde ne oldu? İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bir seçime gitti. Meclis bir belediye başkanı seçti. Ve ne oldu? Belediye başkanı seçildi. Peki şimdi niye bunu yapıyoruz? Ya. Biz şu biz şu an niye bunu yapmıyoruz? Niye yapmıyoruz biliyor musun? Çünkü karşı muhalefet olduğumuz.
iki bin on altıda yasa çıkmış, terör örgütüne destek vermekten alındığı zaman kayyum oluyor. Meclis üyesi değil diyor.
Peki siz bunu siz bunu seçime girmeden önce kanıtlayamıyor musunuz? Bu adamlar seçime girmeden önce, bu adam seçimin seçime girmeden önce niye kanıtlayamıyorsun? Niye niye demiyorsunuz alıyor bunu? Niye?
Bilerek mi?
Hayır, zaten aynı aynı gücü aynı gücü İstanbul'da da denediler. Halkın büyük tepkisiyle karşılaştılar. Halkın büyük tepkisiyle karşılaştılar, yapmadılar. Aslında aynı tezgah İmamoğlu için de hazırlanmıştı.
iki bin on dokuzdaki seçimler.
Van tabii ya aynıydı. Ama Van'daki belediye seçiminde de öyleydi. Van'da da ne oldu? Böyle bir karar çıktı ve adamın haberi yok, karar yok. Gece ya gece hafta sonu mahkeme böyle bir karar almış. Abdullah Zeydan'la ilgili. Ne oldu? Halkın kitlesel büyük bir tepkisi oldu. Aa dediler bir saat. Bunlar Demirtaş ne diyor? Ya diyordu bunların bir oyluk canları var. Ya gerçekten bakın bunların bir oyluk canları var. Bizim kimseden korkmamıza gerek yok.